Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bu bizim bugünkü ikinci videomuz olacak. Tabii ben bunları peş peşe ayrı ayrı atacağım ki kafanız karışmasın diye. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabloyu bu şekilde karşıma aldım. iki saatlik grafiği şöyle e, size doğru açtım. Bakın. Ben burada bir hata yaptım. Onu baştan size söyleyeyim. Bakın ben şurada otuz beş bin dolar market cap'teyken almıştım. Ve e, bir yere girmem gerekti. Yani cebimden para çıksın istemedim. Çünkü her yerde malda olduğum için yani e, elimde mal varken satmak istemiyorum. Cebimden de para çıksın istemedim. Ama e, dedim ki BABYSOL biraz daha beni bekler. Ben dedim oradaki örnek veriyorum paramı dörde katlar, tekrardan buraya gelirim. Yalnız bunu yaparken şöyle bir hareket geldi. Elimdeki e, maldan da oldum sevgili arkadaşlar ama e, sorun değil. E, ne kadar adet aldığınız değil, ne kadar para yatırdığınız önemli ve bu projenin ne kadar X yapabileceği önemli. Yani sen on bin liranın on katını istiyorsan e, on bin lira yatırırsın. Yani adet senin için önemli değil. Yeter ki projenin potansiyeli olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın. Tabloyu karşıma aldım. Bu arada BABYSOL sevgili arkadaşlar startı verilmiş. Yalnız e, şöyle söyleyeyim. Bu bütün e, projelerde görebilirsiniz. Mesela Solama'da da böyle olmuştu. Her ilk önce çıktı. Herkes alım yaptı, yaptı, yaptı. Örnek veriyorum bir milyon, iki milyon e, hacim yaptı. Ondan sonra karını alan çıktı. Arada ekipten e, örnek veriyorum e, geliştirici satmaz da ekibi de baskıncılar vardır ya da e, pazarlamacı vardır. Cüzdanı doldurmak için onlar da sattı. Bakın dip yapmış ama tekrardan aynı Solama'daki gibi bir hareketler gelmiş. Böyle bu şekilde yataya bağlamış sevgili arkadaşlar. Ondan sonra ne olmuş? Bakın Solama'nın aynısını yapmış. Bir anda yukarı çıkıyor bak. Bu arada bakın mesela cüzdanlar yavaş yavaş biriktirmeye başlamış. Bak adam örnek veriyorum para buldukça biriktiriyor. Tek bir cüzdan görüyor musunuz? yüz dolarlık seksen ya inceden inceden alıyor. Ee, biz de hani ben de aldım. Kesinlikle bu projede bir e, sponsorluğum ya da herhangi bir şeyim yok. Ben de sizinki bir sıfırdan gireceğim. Bu projeyi neden seçtim sevgili arkadaşlar? Bunun tam altmış üç milyonluk bir arzı var. Ve e, önünde de sevgili arkadaşlar daha iki sıfır var. Yani eğer olur da Solama'daki aynı hareket buna gelirse sevgili arkadaşlar bu kesinlikle bir dolara çok rahat çıkar. Bakın bu kesinlikle yatırım, yatırım tavsiyesi değildir. E, aman gideyim arabamı basayım, onu basayım, bunu basayım <clears throat> yapmayın. Şimdi size şundan örnek vereceğim bakın.
Bunda enerji içeceği var, N F T'ler var, oyun olacak. Bunları da sevgili arkadaşlar Babysol'da alabileceksiniz. O yüzden bu biraz daha hype yapabilir. Şimdi size şöyle bir örnek vereceğim. Bakın Sinek vardı biliyorsunuz. Bu e, sevgili arkadaşlar Cardano'nun bir meme projesiydi ve çok güzel de bir hype yaptı. Bakın önünde iki sıfır var ve bunun yetmiş beş milyar arzı var. Bunun önünde iki sıfır var ve bunu da sevgili arkadaşlar altmış üç milyon arzı var. Şimdi buradaki paranın buraya aktığını, düş-, aktığını düşünürsek sevgili arkadaşlar bu bir doları çok rahat geçer. Şimdi şöyle, e, yapalım. Aynı grafik görüyorsunuz. Çıkıyor, dibi buluyor, tekrar toparlamaya çalışıyor ama işte burada düştüğünü görenler tekrar, e, yükseldiğini görünce aman diyor zarar etmeyeyim satayım ve sevgili arkadaşlar görüyorsun bak. Alıyorum grafiği, hop aynısı. Hop görüyor musun bak. Patlamayı bir anda yapmış. Hiç anlayamazsın. Güzel bir pazarlamayla bu işi çok güzel götürebilirsin yani. Ben Babysol'dan da aynı hareketi bekliyorum. Daha önümüzde iki sıfır var. Aziz Allah ezan okunuyor. Yani bu işi e, yapacaklar. Ben e, geliştiricinin kendisiyle de konuştum. Sevgili arkadaşlar gerçekten çok büyük bir emek var. Telegramlara git, Telegramlarına gittiğinde görürsünüz. Yani bu, bu arada iki tane borsa gelecek demiş ama şu anlık Max, M E X C'yi belki askıya almış olabilirler. Ama bir pazarlama gelecek iki gün içerisinde. Muazzam bir patlama yapabilir. Çünkü geliştiriciyle konuştum. Yani çok fena itmeyi düşünüyoruz dediler. Bir aksilik olmazsa. İnşallah öyle bir şey başarırlar da en azından solamada geç kalanlar burada <clears throat> bir şeyler kazanmaya çalışabilir. Bakın. Samoyed'i zaten biliyorsunuz. Ee, Solana'nın ilk şeylerinden bu. Köpeklerinden. Bakın bu da o kadar güzel çizilmiş ki görüyor musunuz? Yani böyle bir şey yok. Adamlar gerçekten bir emek vermiş burada. Muazzam bir şey ya. E, kesinlikle bu proje sevgili arkadaşlar devam etmeli, bitmemeli. Ben öyle düşünüyorum. Bayağı da bir emek var. Bakın burada satış için, ön satış için iki günlük bir e, süre var. Bu da bu şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkalım. Diğer meme projelerde olduğu gibi ama burada sevgili arkadaşlar diğerlerinden biraz daha farklı olarak bir e, içecek satmaya çalışıyorlar ve üzerinde N F T falan olacağı söyleniyor. Yani bu şekilde en azından ön satış olursa bir oyun projesi falan da olacakmış. Bu e, içecekten çok daha fazlası diye söylüyorlar. Bakalım iki gün sonra falan bir pazarlamamız var sevgili arkadaşlar. Bakalım iki saat, şey iki gün on saat kalmış. Pazartesiye denk geliyor. Bizim için bu böyle sevgili arkadaşlar. Hepimiz için inşallah hayırlısı olur. Buradan çok, yani A T H'ı kaçmış mesela sıfır nokta sıfır on altı. Buradan çok daha yukarı gitmemizi ümit ediyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle biraz daha kapatalım bakın.
Tablo yani bir çanak şeyi çıkmış. Bunu Loop'ta falan da gördüm, görmüştük. Yalnız şunu söyleyeceğim. Burada Babysol'u aldın. Yani çıkmasını beklemek biraz uzun sürebilir. Yani burada geliştiricinin aslında size vermek istediğim mesaj şudur. Telegram gruplarına gidin. Twitter sayfalarını takip edin. Baskınlara katılın. Çünkü orada sizin kalabalık olmanız gerçekten geliştiriciyi mutlu ediyor, motive ediyor ve işine daha sıkı sarılmasına neden oluyor sevgili arkadaşlar. Her zaman diyorum, kesinlikle güçlü topluluk, güçlü topluluğun hiç yapamayacak hiçbir şey yoktur. Gelin Telegram grubunu rahatsız edin. Tuşlara aynı anda basın. Bir ton emoji gönderin. Anladınız mı? Orayı sürekli meşgul edin. Bunun ben Telegram grubunu da falan da aşağı bırakacağım. Umarım güzel kazançlar elde ederiz. Bu arada benim de Telegram grubuma gelmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.